Ne yapıyorsun lan Sedo? Kalksana oğlum, bu saatte uyunur mu lan?
Rıfat, kardeş işine bak işine hadi. Sonra, sonra.
Allah Allah. Ne zaman mesela? Sen ne zaman dövüp ne zaman dövemeyeceğimize de mi sen karar vereceksin lan?
Hayırdır moruk? Hayırdır ya? Adam toplamışın gelmişsin. Korkuyor musun? Hayırdır?
<laughs> Senden korkan senin gibi olsun Seduş.
Kardeş sen istesen de benim gibi olamazsın. Ben böyle senin gibi 4 kişi olup bir adam dövmeye gitmedim. Ama 4 kişiden çok dayak yedim. Anladın?
Başladın yine boş yapmaya lan. Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Kardeş doldurayım gel anlatayım gel.
Gel lan buraya gel, gel. Aç lan!
Babaanne, üşüyorum. Üşüyorum babaanne.
Dök kızım.
Babaanne su çok soğuk, soğuk diyorum, soğuk.
Mızmızlanmasana. Sus da bitsin.
Bitti kuzum, şimdi bitti. Hadi kalk. Hoppa. Hadi yavrum, kardeşinle ilgilen. Gel bakalım.
Sen üşümüyorsun sanki.
Üşümüyorum tabii.
Soğuk işte soğuk.
Geçmiş olsun oğlum.
Ne oldu oğlum? Geçmiş olsun.
Sedat abi. Niye karşılık vermedin abi Rıfat'a?
Baban mı Necip Talan?
Ölüm belgesi.
Merhaba.
Selam.
Ne haber?
Bir şey soracağım sana. Bu beni gönderdiğin müvekkil var ya, Sedat Talan. Necip Talan'ın oğlu mu?
Bunları mı konuşacağız şimdi? Zaten kafam bozuk.
Ama beni gönderdiğin için benim bilmem lazım. Onun oğlu değil mi?
Evet. O aileyle ilgili her şeyi bilmek istiyorum. Ayrıca sen... Ne zamandan beri benim verdiğim işi sorgular oldun?
Ben bunu Zeynep'ten gizleyemem Baytar.
Zeynep'ten gizlediğin onca şeyin içinde bir tek bu mu dert oldu? Sana verdiğim davaları sorgulamadığın gibi bu davayı da sorgulamayacaksın. Anladın mı beni?
Ben bugün oradan sonra polise gittim.